Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda çok kişinin bildiği ama nedense çok kişinin yapmadığı ufak bir market alışverişi göstereceğim. Ben buradan sert alıyorum. Bakın siparişim kaçta göstereyim. Şu an en ucuz 905'e koyabiliyorum. Bu gün içerisinde 850'lere kadar düşüyor. Yani gün içerisinde 880K'dan 870K'dan bol bol mini attığınızda bol bol geliyor. Hatta ben marketimi göstereyim. Yani ara ara eritiyorum paraya ihtiyacım olduğunda. Ki bunlar sert ve kara kıs, yani şu ikisi yazın fiyatı düşer, kışın fiyatı artar genellikle. Yani alıp stoklayabilirsiniz. Yani köşeye koyarsınız ya da benim yaptığım gibi arada nakite ihtiyacınız olursa şu şekilde işleyebilirsiniz. Hemen gösterelim. Şu şekilde işleyebilirsiniz. Çok basit bir işlemesi var. Ben mesela bunları aldım. Mesela şu an 900K'dan sert kara kristal attım. Bu 905K değiştirebilirsiniz. Şu an güncel olarak da ne kadarmış şeyde? Bakın yani üretim şeyi 20 dakikada üretim karım 1.5B'yi açıyor. Yani 20 dakikada 1.5B kazanıyorum buradan. Maliyette işte saatlik kar hepsi yazıyor burada. Tekrar oyuna dönecek olursak şu an ne kadar bir konsantre. Bunu yapıp bekleyebilirsiniz. Çünkü bunların max fiyatları arttı. Yani bir gün bunların hepsi tekrardan max'ı görecek. Şu an bir arkadaş, yapan bir arkadaş yine minlemiş. Gördüğünüz üzere minleyenler de oluyor. Bu bazen gün içerisinde bakın bir aylık değişimde göstereyim. Çıkıyor bazen iniyor. Yani birazcık sabırlı olur, birazcık pazarı takip ederseniz çok basit bir para kazanma metodudur bu. Ama tabii ne kadar kişi yaparsa o kadar değişiyor gelirler. Ben kaç adet üreteceğim şu an? 4500 adet üreteceğim. Bu da 20 dakika sürecek ve buradan 1.700'den satarsam, yani 1.7M'den satarsam bu 4500'den bana gelecek olan para 1.5B kar olacak. Yine tekrardan şu şekilde göstereyim. İşlemimizin sonucu bu şekilde. Yani üretim maliyetimiz burada. Elde edeceğimiz kar burada. Yani işlem de burada direkt. Elden hesaplamaya gerek yok. Yani siz kendinize göre ayarlarsınız. Daha ucuz alır, daha ucuza satarsınız. Benim gibi beklemezsiniz mesela. Daha hemen nakit para gelsin deyip minleyebilirsiniz. Tamamen tercih size. O zaman üzerime alayım. Mişima da yanımda. Bakalım, selam da verelim. 4500 bundan alacağız. Böyle üzerimize bundan çekelim. Bu yetmeyecek muhtemelen. İşleyecek, işledikçe gösteririm. Şöyle toplu işleme. Bu arada burada masraf etkili oluyor. Yani benim şu an düşük masrafım. Elbiseyi pene dedim, yaktım.
Şöyle göstereyim. Kaçlı işletiyorum ben ısıtmada. 203, 203, 203 işliyor. Tabii bu 2K olursa, 250 olursa çok daha worth olur. Süreden kazancınız çok daha fazla olur. Yani saatlik geliriniz artar. Her neyse, videoyu uzatmadan işlemenin sonucu bittiğinde geri dönelim. Evet, öyle düşündüm ki öyle çok çok hepsini üretmeye gerek yok. Zaten şöyle sitede de gösterdim size sonucunun şeyini. Zaten 1K 1K satabiliyoruz pazarda. Ben 1K'yı atayım dursun. Geldikçe ben buradan satıyorum. Hemen siparişimi bırakıyorum. Nerede sipariş? Şöyle minde buraya alıyorum, koyuyorum. Geldiğinde satılıyor, böyle köşede dursun. Hatta bakayım. Geçmişte de 20K ucuza sattığımda olmuş. Bakın burada hazırda siparişim de varmış. Böyle acil para olduğunda 20-30K aşağıya da satabiliyorum. Hani taşıtıp eliniz yorulmaz. Dediğim gibi böyle minden toplayın sertleri. Ha şöyle diyelim ki piyasası çakıldı, bir şey oldu, işte etkinlik geldi. Etkinlik geldiğinde diyelim işte bunlar yine göstereyim. Etkinlik geldiğinde bakın şu 3 aylık tabloda yani eski fiyatlarını görebiliyorsunuz. Şurada etkinlik geldi. Şu an işte yeni yeni fiyatlar toparlamaya çalışıyor. Yani etkinlik geldiğinde böyle çakılabilir. Yani dursun. Yani ileride bununla FS kasarsınız ya da artı denersiniz, bir şey denersiniz. Konsantreler ölmez bir zaman. Yani değerini kaybetmez. Parasal olarak kaybetse bile item olarak hala oyunda değerliler. Sonuçta artı basmanıza yarıyor. FS kasmanıza yarıyor. Özellikle Leblanc'larda falan çok ihtiyacınız olur oyunun ileriki safhalarında. Onun için çok da bir kayıp olmaz sizin için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sosyal hareket nasıl yapıyorduk ya? Ben güzel bir ponçik size bir el sallasın. Hatta cicilerini de giydireyim. Giy kız cicilerini. Nerede? Papucun nerede? Papucunu bulamıyorum bak. Şunları da bir ara şeye koymam lazım. Şunun içine koymam lazım. Heh, şunu da buldum. Heh. Neredeydi o ya sosyal hareketler? Ben mi körüm? Ben körüm yine ya. BDO TV'ye tıkladım. Gördüm. El salla kız. Heh. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuz Manos üretimi olacak. Yavaş yavaş son malzemelerimiz kaldı. Şundan 10K'ya daha ihtiyacımız var. Bir de yanına Manos taşı çekeceğiz. Yani bu da bana 10B'ye yakın bir maliyet demek. 10B'm yok ve geldikçe mümkün olduğunca mühürlü taşı ucuza almaya çalışıyorum.
Göstereyim. Şöyle. Yani minden şu aşağılardan mümkün olduğunca şu fiyatlardan toplamaya çalışıyorum ki bakın bunun da fiyatı çok fazla artmış son dönemde. Üretimden mümkün olduğunca çok kar elde edelim diye. Eski fiyatında olsaydı karımız daha fazla olacaktı. Bu mühürlü taşın fiyatının artması bizim için çok kötü olmuş. Çünkü yani eminim hani adet üretiminden 60-70 M kar edecekken muhtemelen 30-40 M gibi Manos'un tanesinden kar elde edeceğiz. Ha bu ne yapar bana bilmiyorum. Videonun sonunda onu üretimden sonra hesaplarız. Çok büyük bir kar olmayacak muhtemelen. Eskiye göre. Eskiden çünkü çok aşırı bir karı vardı. Bilemeyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video fikirleriniz varsa, sorularınız varsa yorumlarda yazın. Ben cevaplarım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Erken yine video 8 dakika <laughs> olmasına 1 dakika kalmış. Bu kısım yani video bitti. Merak edeniniz varsa da Manos taşları nereden aldığımızı göstereyim. Bir sonraki video için. Şöyle Kalfiyon'da kuyumcu var. Kuyumcudan 5M karşılığında şuradan alabiliyoruz. Dediğim gibi param yok. Paramız olduğunda çekeriz. Yarına inşallah yetişir. Yani tek malzeme eksiğimiz dediğim gibi şey kaldı. Mühürlü karabüyü kristali kaldı. Yani şundan da yaklaşık 11.400 mü ihtiyacım vardı. O civarda bir şeye ihtiyacım var. 250 tane üretecektik. Fazla saf vanadyum çıkınca 280 tane üreteceğim. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Şimdiden maliyetimiz 30B oldu. Yani şurada 30B parayı yatırıyoruz şu an. Ve monos küpe üreteceğiz. İnşallah başka biri de üretmez de Max'tan satabiliriz küpelerimizi. Şöyle maliyetini de gösterelim. Şu an 250, yani 259'a kadar var. İnşallah Max'tan koyarız 280 taneyi yarın. İşimiz bittiğinde paramıza bakarız. Videonun 8 dakikasını da doldurduğuma göre <laughs> daha da uzatmadan buraya kadar izleyenler varsa da ekstra teşekkür ederim. Kendinize bakın. Cansınız.